Normalde bebeğiniz gün içinde hapşurarak kendi burnunu temizler. Ama temizleyemediği durumlarda bunu biz ebeveynlerin yapması gerekir. Peki bebeklerin burnu nasıl temizlenir? Ayşe Bebek'le birlikte sizler için anlatıyoruz. Bebekler ilk altı ay sadece burun solunumu yaparlar. Yani ağızdan nefes alıp veremezler. Bu yüzden bebeklerin burunlarının açık olması son derece önemlidir. Uygulayacağımız yöntem bebeğin burun kanallarının neredeyse tamamını temizlemede en etkili yöntemdir. Bu işlem için eczaneden içeriği tuzlu su olan yüz cc serum fizyolojik ve beş cc'lik enjektör alabilirsiniz. Enjektörün kapağını şu şekilde çıkartıyorum ve serum fizyolojiğin hortum ucuna enjektörü dikkatli bir şekilde sokuyorum. Ve şurada rakamlar yazıyor zaten. dört cc sıvı çekiyorum. Her bir burun için iki cc olacak şekilde. Yani toplamda dört cc. Çıkartıyorum. Kapağını kapatıyorum. Enjektörün ucunu çıkarıyorum. Ve bu şekilde enjektörümüz kullanıma hazır. Bebeği yan yatar pozisyona getiriyoruz. Bu işlemi ister bebeğiniz kucağınızdayken, isterseniz de herhangi bir yerde yatarken de yapabilirsiniz. Bebeğin kafasının altına bir havlu ya da örtü de koyabilirsiniz temizlik açısından. Yan yatırdıktan sonra üstte kalan burun deliğine hızlı bir şekilde iki cc sıvıyı veriyoruz. Diğer tarafına çeviriyoruz ve yine üstte kalan burun deliğine iki cc sıvı veriyoruz. Hemen ardından bebeği bu şekilde kucağımıza alarak sırtına elimiz kavisli bir şekilde aşağıdan yukarıya doğru drenaj uyguluyoruz. Bunu yaparken burnundan bir sürü sıvı boşaldığını göreceksiniz. Endişelenmeyin. Bu işlemi doğru yaptığınızın göstergesidir. Bu işlemde gün içinde aynı enjektörü kullanabilirsiniz. Fakat enjektörü günlük, serumu da haftada bir değiştirin. Bu işlemi bebeğinizin burnu sürekli tıkanıyorsa günde dört ila on kez yapabilirsiniz. Burada şunu da söylemek istiyorum. iki yaş altındaki bebeklerde burun damlası kullanılması önerilmez. Ayrıca burun temizliğinde normal su veya şekerli su kullanılmaz. Eğer bebeğinizin burnunu aspiratörle temizleyecekseniz şunları da aklınızda bulundurun. Aspiratörler bebeğin burnunun derinliklerini temizleyemez, günde en fazla üç dört kez kullanılabilir ve on beş günlükten küçük bebeklerde kullanılması önerilmez.
Son olarak bebeğinizin burun tıkanıklığını ciddiye alın fakat endişelenmeyin. Unutmayın ki bebeğinizin dış dünyaya uyum sağlamaya çalıştığı bu süreçte onun en büyük destekçisi sizsiniz. Eğer tıkanıklığı kendiniz gideremiyorsanız o zaman bir hekimden yardım alın. Bebeğinizin sağlığı ile ilgili merak ettiğiniz ve bilgi almak istediğiniz başka konular varsa yorum kısmına yazabilir ya da videonun açıklama kısmına eklediğim Instagram adresinden bana ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.